Merhaba çocuklar, tercih yapmamda bana yardımcı olabilir misiniz? Hangi süper gücüm olsun karar veremedim. Görünmezlik mi yoksa uçabilmek mi? Hangi evcil hayvanın olsun isterdin? Konuşan köpek mi yoksa uçan kedi mi? Hangisini severdin? Çikolata şelalesini mi yoksa sonsuz dondurmayı mı? Hangi oyuncağının olmasını isterdin? Her şekle giren Lego mu yoksa canlanan araba mı? Nerede yaşamak isterdin? Bulutların üstündeki bir evde mi yoksa okyanusun altındaki bir sarayda mı? Nereye tatile gitmek isterdin? Dinozorlar adasına mı yoksa uzayda bir seyahate mi? Hangisini giymek isterdin? Renk değiştiren bir tişört mü yoksa görünmezlik pelerini mi? Hangisini yemek isterdin? Hiç bitmeyen bir pizza mı yoksa sihirli şekerler mi? Hangi okula gitmek isterdin? Ağaç evde bir okula mı yoksa uçan gemideki okula mı? Hangisinin arkadaşın olmasını isterdin? Sevimli bir robot mu yoksa orman perisi mi? Tercih yapmamda bana yardımcı olduğunuz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.